İçin gelip geçici, insanın yanıltıcı ve sıkıntıya yönelen insanların her zaman mutlu ve huzurlu bir şekilde hayat bulunduğu toplumla birlikteliği ve farkındalığı en üst düzeyde yaşayan bir şekilde yerine getirebilen, kendine güvenen İnsan bir noktadır.
Sokan. İçinde güzel.
İnsan bir noktadır. Her şey bir noktadan oluşmuştur. Şey kelimesi somut ve soyut, bilinen ve bilinmeyen tüm varlıkları ifade eder. Nokta kendi içinde sonsuzluğu barındırır. Noktadan harfler, harflerden kelimeler, kelimelerden cümleler, cümlelerden paragraflar, paragraflardan bölümler, bölümlerden kitaplar, kitaplardan kütüphaneler oluşur. Kütüphanelerde de bilinen tüm bilgiler yer alır. Dolayısıyla bilinen tüm bilgiler noktanın açılımıyla ortaya çıkmıştır. Yani noktaların belirli bir şekilde özenle diziliminden oluşmuştur. Bu dizilim şüphesiz bilinçli bir varlık olan insan tarafından yapılmıştır. İnsan olmasaydı bu kadar bilgi açığa çıkmazdı. Nokta ve noktadan oluşan harfler ve kelimeler birer semboldür. Somut ve soyut olan bilgiler sembollerle ifade edilir. Bilginin esas kaynağı insanın kendisidir. Peki, insan bu bilgilere nasıl sahip olmuştur? Bu soruya cevap vermek için kendimize dönüp bakmamız gerekir. Kendimizi bilinçli olarak algıladığımız süreç yaklaşık 2-3 yaşlarında başlar. Daha önceki yaşadığımız süreç hakkında hiçbir bilgimiz yoktur. Önceki süreçte yaşadığımız olaylar tamamen bilinçli olarak çevremizi algılamaya başladıktan sonraki yaşamımızda elde ettiğimiz bilgilerdir. Bu bilgiler çevremizdeki görüntülerden, seslerden veya varlıklardan, anne, baba, öğretmenler gibi diğer insanlardan edindiğimiz bilgilerdir. İçinde yaşadığımız boyut, yani dünya hayatı ne kadar gerçektir? Bu boyutta edindiğimiz tüm bilgilere nasıl güvenebiliriz? Bilim alanında her yeni elde edilen bilgi, önceki bilgilerimizi sarsmaktadır. Önceki bilgilerimize ne kadar güvenebiliriz? Şimdiki bilgilere ne kadar güvenebiliriz? Bundan sonra edineceğimiz bilgilere ne kadar güvenebiliriz? Bu durumda yine de bir yerlere tutunmak zorunda kalıyoruz. Çünkü her şey bir kabulle başlar. Bazı bilgileri temel olarak kabul etmek zorundayız. Yoksa hiçbir şeyin anlamı kalmaz. Her şeye anlam kazandıran bizim kabullerimizdir.
İnsanların bilgileri, görgüleri ve edinimleri farklı farklı olduğu için kabullerde de farklılıklar olması doğaldır. Bu nedenle ortak kabullere sahip olan kişiler belirli konularda anlaşma sağlayabilmektedir. Ortak kabullere sahip olmayan kişilerde ise ciddi anlaşmazlıklar olması kaçınılmazdır. Tüm konularda ortak kabullere sahip kişilerin olması ise hemen hemen mümkün değildir. Bu durum çok geniş bir yelpazenin oluşmasına neden olur. Her bir kişinin kabullerinin farklı olmasının yanı sıra zaman içerisinde bir takım olaylar bu kabullerin değişmesine de neden olmaktadır. Bu kadar farklılıkların söz konusu olduğu yerde nasıl birlik, birliktelik, barış, mutluluk ve huzur sağlanabilecektir? Kabullendiğimiz temel bilgiler ne kadar fazlaysa ve ne kadar kendi içinde tutarlıysa o kadar birlik, beraberlik ve bütünlük sağlanabilecektir. Eskiden iletişim ve ulaşım imkanlarının çok sınırlı olması nedeniyle küçük gruplar, topluluklar veya devletler kendi bütünlüklerini sağlamak için ortak bir kültür oluşturmuşlardır. Belirli bir otoritenin etkisiyle ortak kültürün oluşması kolaylıkla sağlanabilmiştir. Ortak kültür oluşturmayan topluluklar veya devletler daha güçlü otoritelere teslim olmuşlardır. Günümüzde iletişim, bilişim ve ulaşım olanaklarının artmış olması birçok farklı kültürü bir araya getirmekte ve beraberinde birçok sorunu da ortaya çıkarmaktadır. Bilinen güçlü devletlerin kendi düşüncelerini ve fikirlerini diğer devletlere kabul ettirmek için büyük bir çaba içinde oldukları bir gerçektir. Şu anda büyük bir ekonomik ve askeri güce sahip olan devletlerin kendi değer yargılarını diğer topluluklara ve devletlere kabul ettirme çabaları belli bir süre daha devam edecek gibi gözüküyor. Ancak esas gücün bilgi olduğu, bilginin kaynağının da insanların kendi özünde bulunduğu gerçeği göz ardı edilmektedir. Sorunların çözümü yine insanın kendisindedir. İnsanı iyi tanımayan, insanın özünde ne kadar büyük bir potansiyelin gizli olduğunu keşfedemeyenler için sorunlar gittikçe büyüyecek ve kendini bilmeyen insanlar kendi kendilerini yok edeceklerdir. Sonunda kendini, özünü bilen insanlar yaşamlarını mutlu bir şekilde sonsuza kadar sürdüreceklerdir. Kendini, yani özünü bilen insanların kabulleri ve değer yargıları tüm insanlığın mutluluğunu ve huzurunu dikkate alacağı için bencilce tutum ve davranışlar sergilenmeyecek, insanlar dışlanmayacak ve ötekileştirilmeyecektir. Kendini bilen insanlar diğer insanları çok kolaylıkla kabullenecek, olumsuz tavır ve davranış içinde bulunanların kendilerine bilemedikleri, kendilerine gelemedikleri için bu duruma düştüklerini fark ederek onlara daha şefkatli ve daha anlayışlı olacaktır.
Bütün olup biten olaylardan kendisinin sorumlu olduğunun bilincine ulaşarak kendisi ve toplum için gerekli tüm çabayı gösterecektir. Kendini yani özünü bilen insanların sayılarının, niteliklerinin ve etkinliklerinin artması sorunların çok kolay bir şekilde çözümlenmesini sağlayacaktır. Nokta, Arabik sayı sisteminde sıfır hükmündedir. Ancak önüne bir rakam geldiğinde anlam kazanır. İnsan da öz itibariyle yok gibidir. Fakat bir, o özden ortaya çıkar. O özün anlam kazanabilmesi için mutlaka bir sayısına gereksinim vardır. Birin varlığı özün varlığına bağlıdır. Bu nedenle gerçekte var olan yok diye ifade edilendir. Görünen sadece görünmeyenin, bilinmeyenin varlığının bilinmesi için oluşur. Bu nedenle gerçek insan görünen değil, görünmeyendir. Her görünen şeyin görünmüş olması onun var olduğuna işaret etmez. Görünmeyen şeyin de yok olduğu söylenemez. Bu gerçeği bilmeyenlerin hayal peşinde koştukları ileri sürülebilir. Gerçek olan bir varlığın hayal peşinde koşması ne kadar acıdır. Özetle, insanın gelip geçici bir varlık gibi görünmesine rağmen özünün sonsuzluğu içerdiği bir gerçektir. Onun için gelip geçici, insanın yanıltıcı ve sıkıntıya sokan görüntüsüne aldanmayan, özünün farkına vararak yaşamlarını sürdüren kişilerin hiçbir zaman sıkıntıya düşmeyeceklerini söyleyebiliriz. Az da olsa kendi özüne yönelen insanların her zaman mutlu ve huzurlu bir şekilde hayat sürdükleri bilinmektedir. Esas önemli olan bu güzellikleri yaşayan kişilerin sayısının artmasıdır. Bunun için kendini bilen, içinde bulunduğu toplumla birlikteliği ve farkındalığı en üst düzeyde yaşayan, sorumluluklarını akılcı, insancıl, demokratik ve uzlaşmacı bir yaklaşımla en güzel bir şekilde yerine getirebilen, kendine güvenen, yaşama mutluluğunu içinde bulan ve bu özelliklerini diğer insanlara da yansıtabilen, dünyada olup biten olayların birbirleriyle bağlantıların farkında olan, toplumda huzursuzluk çıkarmaya çalışan kişi ve topluluklardan hiç etkilenmeden, evrensel prensipler çerçevesinde özgürce düşünebilen, düşüncelerini medeni ölçüler içerisinde diğer kişi ve topluluklar ile paylaşabilen, gerektiğinde toplumun çıkarları için kendi çıkarlarını ikinci plana atabilme cesaretini ve fedakarlığını gösterebilen samimi ve dürüst bireylerin yetiştirilmesi gerekmektedir.